Altında böyle güzel limonlu, sarımsaklı, süzme yoğurtlu bir yatak, üzerinde de muhteşem yapraklı, vişneli, bulgurlu muhteşem bir iç harç. Şöyle 25-30 tane yaprağı incecik kesiyorum. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğradım. Yarım su bardağı bulgur, bir tatlı kaşığı kadar şeker, biraz da tuz, bir domatesin rendesi, bir tatlı kaşığı da biber salçası, biraz karabiber, çok azıcık da kimyon. Şimdi hepsini güzelce ovuyorum. Kapağını kapatıyorum ve bir 10 dakika beklemeye bırakıyorum. Şimdi güzelce kavuralım ve sonra pilav gibi pişirelim. Yarım su bardağı vişne ilave ediyorum ve bir su bardağı kadar da şöyle sıcak su ilave ediyorum. Ve kısık ateşe alıyorum. Kapağını kapatıp pilav gibi pişiriyorum. Süzme yoğurt kullanıyoruz. Birazcık tuz koyuyorum. Şöyle bir iki diş de sarımsak, biraz da limon kabuğu ve hepsini karıştırıyorum.
Ve servis zamanı. Alta yoğurtlu harç, üzerine vişneli bulgurlu yaprak ve en üstte de nar ekşisi ve zeytinyağı. Afiyet olsun.